Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimizde orijinal yayınlarından çok güzel bir trigonometri sorusu var. Hadi gelin sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımızda 2019 görüyoruz. X, x kare, x küp değil mi? İnsan bir korkuyor. Aslında ben hiç korkmuyorum. Çünkü bu 2019 çok büyük bir sayı arkadaşlar. Yani parantezin içerisinin 2, 3, 5, 100 çıkamayacağı kadar büyük. Bu sebeple ben düşünüyorum ki parantezin içi ya 1 olacak, ya eksi 1 olacak, ya 0 olacak. Yani genellikle bu şekilde olmasını düşünüyorum. O yüzden bir sadeleştirme işlemlerini yapmak istiyorum. Bakın bir de soruda sinüs alfa artı beta'nın da sıfırdan farklı olduğunu vermiş. Sanki bir sadeleştirme işlemlerine gidecek gibi duruyor soru. Hadi gelin bakalım. Üst tarafta sinüs alfa eksi beta var. Sinüs alfa artı beta var. Kos alfa sin beta var. Hani sin alfa eksi beta'yı açsam öyle bir terim gelecek çünkü. O yüzden benim bildiğim sinüs alfa eksi beta'yı ben bir açayım bakalım. Neydi arkadaşlar sinüs alfa eksi beta? Sinüs alfa eksi beta neydi arkadaşlar? Sinüs alfa kosinüs beta eksi kosinüs alfa sinüs beta. Değil mi? Peki. Buna 2 kos alfa sin beta eklemişiz. Peki. 2 kos alfa sin beta ekleyelim bakalım. Eklediğimizde ne bulacağız? Burası ile ilgili bir değişiklik yok zannediyorum ki. Sinüs alfa kosinüs beta. Bakın dikkat edin. Burada 2 tane kos alfa sin beta var. Burada eksi 1 tane kos alfa sin beta var. O halde geriye bir tane artı bir tane kos alfa sin beta kaldı. Yani artı kos alfa sin beta. Peki. Bu size tanıdık geldi mi? Gelmiş olmalı. Bu arkadaşlar sinüs alfa artı beta'nın formülü. Peki. Yani aslında pay kısmımız bizim sinüs, güzel yazamıyorum, sinüs alfa artı beta'ymış. Paydamız da sinüs alfa artı beta. Bir de üstüne üstlük gitmiş sinüs alfa artı beta'nın sıfırdan farklı olduğunu da vermiş. Yani sadeleştirme de yapabilirim. O halde bu arkadaşlar sadeleşti. Geriye x eşittir 1'in 2019. kuvveti kaldı gördüğünüz gibi. Bu da 1'e eşit. Yani x dediğim şey 1'miş. O halde 1, 1, 1, 1 toplarsak 4 mü yapıyor? Evet, 4 yapıyor. Buraya kadar gelmişken hata yapmayalım. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde soruyu bulduk. Bu tarz sorularda korkmayın. Sadece toplam fark formüllerini açın. Gördüğünüz gibi sadeleştirmeler karşınıza çıkıyor zaten.